Değerlendirmesi var.
Ağzından çıkanı kulağa duysun. Yüzyıllık Halk Partisi öyle haraç değil de Faraş Partisi'ne dönüşmüş olabilir. Böyle bir faraşı alıp elimize Erdoğan'ın Türkiye'nin başına musallat ettiği bütün pislikleri süpürüp gidip uygun olan yere dökeceğiz ilk seçimden sonra. Böyle faraşa topluyorsun ya pislikleri. Cumhuriyet Halk Partisi'ne öyle haraçla maraç. Bu ülkede bir yerler iş adamlarından para toplama meselesi varsa, bir havuz varsa bunun mucidi de uygulayıcısı da bunun sonucunu alan da Erdoğan'dır. Siz havuz medyası yaratan siz değil misiniz? Binali Yıldırım'a sefer görev emri çıkaran, hadi bakalım hadi bakalım deyip bütün iş adamlarından para toplayan, o parayla T M S F'nin elindeki kanalları satın alan, kendine T M, ayrıca gazeteleri satın alan, kendisine havuz medyası yaratan siz değil misiniz?